Ya oraya bırak.
E, Bununla ilgili El Değirmen Taşımızda projemiz var. Okullarda çocuklara gösteriyoruz. Bunda bununla ilgili projemiz var. Örümcek ağları çıktı. Kelebekleri var. Eskiden bunlar Osmanlı zamanından kalma ekmek kantini var. Bunlar ellik. Hepsini.
Bak işte hepsine.
beş yıl önce kurduğumuz müze bugün e, bütün misafirlerimize, köylerimize açık durumda, ücretsiz bir şekilde. Biz burada tarihi anlatıyoruz, eskiyi anlatıyoruz, e, gençlerimize öğretiyoruz. Tarihini, özünü, kim olduğunu bilmeyen gençlikler ne yazık ki farklı yetişiyorlar. Biz bunları anlatmaya çalışıyoruz, e, öğretmeye çalışıyoruz. Bunlarla projelerimiz var. Projeleri Bursa'da olsun, İstanbul'da olsun, etnosporlara katılıyoruz. Yaklaşık müzemizde yedi yüz parça malzeme var. Birlikte bugün bayram sabahı e, hep beraber topladık. Baktık ki kayboluyor. E, ileri doğru inşallah bin beş yüz parçaya çıkacak. E, burada hem Bursa'da olsun hem e, İstanbul'da, diğer yerlerde sergilemeye devam ediyoruz. Burada tarih kaybolmasın. Bugün Bursa e, gerçekten tarihiyle, kültürüyle örnek şehirlerden bir tanesi. Biz de bir Bursa'nın bir ilçesi olarak, köyü olarak burada tarihimizi unutmamak için sayısız projelere imza atan bir derneğiz. Ee, Bursa'da tarih konusunda, kültür konusunda bu köy bambaşka.
E, gerçekten bir saklı bir cennet. Tarih olarak, kültür olarak gerçekten biz böyle özümüze dönmek isteyen diyen herkesi Keles Sorkun'u bekliyoruz. Bugün biz Etnospor'a gittiğimizde gösterdiğimiz objelerle anlattığımız, nasıl olduğunu anlattığımız kişilerde yirmi iki dalda ödül aldı.